Oğlum ben hakikaten çok gerizekalıyım bak. Vallahi billahi gerizekalıyım çok bak. İllər öncə etdiyim şey ağlıma takıldı. Utanğıcımdan qəzəblənəcəm ha bak. İllər öncə bir kafede garsonluq edirdim. Beş kişilik bir masa geldi. Hamısı yemək sifarişi və içki sifarişi. Aldığım sifarişlere hiçbir sıkıntı yok. Masaya getirdim. Onların için dağıttım. Konu içe, içkilere gelir. Dört tane kola, bir tane de ayran var. Sizin kolaydı yoksa ayrandı? Sizin kolaydı ayrandı. Ee, sizin ne vardı? Masadaki beş kişiye bir tek tek soruşma akıl etti. Ulan gerizekalı herifler. Hamısı tek tek koladı yoksa ayrandı soruşma həvəsinə. Onlar bir söz danışsana ya tek tek soruşmaya. Yani Einstein zekalı asgari sıfır hangi gibi I Q'ya sahip adam bu böyleydi. Allah'ım, o insanların öz bakış alanı, öz gülüşü ya. Ya zahmet olmasa bir gerizekalılarınızı yoruma yazabilirsiniz ya. Hemşeri olmalığımı bilmek istiyorum. Zahmet olmasa. Çektiğimiz günlerde mamamla beraber dördüncü kasabada bir çınar kafeye gittik. Ve bu kebapçı önden gönderdiği mezarın altında kremalı makarna, göbek makaronu da etmiş. Biz bu kremalı makarna, göbek makaronu yedikten sonra mamama göz göze geldik ve dedik ki bu makaron içinde farklı bir şey var, çok lezzetli. Mamam ye tapa bilmem, ben yedim tapa bilmem, necə tapa bilmeyeyim, tamam devam ettiği çalışmaya. Vəziyyət sapma sapan bir vəziyyət oldu. Mamam altıncı kelimenin qarşısına deyəncə qarşısına mən bir utandım dedim. Mama nasıl ya nesin ya? Get dedi aşpaza soruş. O diğer son tarifini. Mamam yine demedi ki adam da tabii size demesin ki biz bu özel tedbirimizi kimseyle paylaşabilmez. Puh, sen özel tarifine sıçım. Mamam başı yedi. Yedik, kalktık, maşına bindik. Mamam göyden Elizabeth izlemeye başladı. Hey, bu, be, bu iş be olmayacak. Ben bu problemi halletmeliyim. Eve gelir gelmez kebapçı aradım. Kebapçı dedim ki bugün karımla beraber yemek yedik. Kardeşim de yedi, sonra acı, acı krizine geldi. Hekim de dedi bana tabii tedavi için makaron içinde ne var bize diyebilirsiniz dedi. Adam da tabii ki de dedi ve ben de mamamın kahramanı oldum. Ben bugün lisedeyken tuvalete gittim, baktım bağlı kapının altında bir ara suyu sonuna kadar açmıştı.
Haşası da gelir. Amma hardan gəlir ya? Evden onun patlamış olması lazımdı. Dersen sen. Hemen de evden dedim ki mənə baş verirsə bilmirəm, kapıyı çaldı. E baktım diye doğru diye bir ses geldi. Daha da görevlendim. Diye ki içeride bir kapı var. Yaklaştım be kapıya dedim haydi kardeş bokundan boktu. Niye bu kadar suyu açsan sen? Lan kapı açıldı, içinden ayamadım çıktı. Böyle baktım bizim bokundan doğmamış. Hakikaten normal adam. Sen nasıl bizim danışda olmayaksan sen? Yok dedim müəllim bizim ben dedim de bizim müəllim köz göz başında verdi. Məktəb içərisində görüb əngəl olduğumuz israf, israf başına üstəgəl on bal verəcəkmiş. Amma nasıl ne diyor? Baktı bəyəm müdir mən fikirləşdi. Lan oğlum nə qəşəng bir öğretmenimmiş. Hem israfın önüne çəkir, hem də uşaqlar dinə gedir. O benim başıma oxşadı. Lan pislik, tuvaletten çaya çıxmışam ya. Başıma niye oxşan? Yok oxşayırsan yani. Ben de bilmem ki. Ben siz de dikkat etseniz o kadar savaşmaya ihtiyaç yok. Yaş olmalı. Sen, e, ben uşaqkən çay çox şəkərli içərdim. Bir çay içəcəm, nasıl beş tane altı atardım. Bak kimi içərdim. Bu geldi alem ben çay içməyi çox istəmədim. Mən də həqiqətən en önəmli gedərim, onda çay içərdim. Çünki həqiqətən onda çay olardı. Amma nənəm də çay çox şəkərsiz içdiyi üçün mən bu qədər evdə çaxdırmadan apara elədim. Ya bir gün ya çay içirdim. Nənəmin çay şəkərsiz içməsi mənim qanıma toxundu. Dedim, qadına yazıq, pulu yoxdur herhalde, şəkər belə ata bilmir çaya. Yalnız olanlara şeker xəstəsi adam ya. Çayın da çok şekerli o kadın niye atmasın yani? Bir evden çoğulu çoğulu kadar oğladım neneme gittim. Özüme çay doldurdum, neneme de çay doldurdum ama büyük bir konu. Ben bu çay içine altı tane kan attım. Neneme dedim çayına kan attım, nuşla içebilirsin. Ulan ben adam bilmiyorum şeker hastane olduğunu. Ya kadın da kalbim ne zamandır şeker istifade eden bilmişse o çayı çok sever, çok sevmiş. Bütün kuponun şişman komasına girdi. Kadını xəstəxanaya çətin yetişdirdi, ölümdən geri qayıtdı. Kral mən üç ay boyunca başıma kadar qırqla döyür. Ama ben adam ya, yaşı etmiştim sadece ya.